Kalem nasıl alınır? Kalem fındık fidanı haricindeki meyve ağaçlarından bahsediyorum. Fındık için bu geçerli değil. Bir yıllık sürgünlerden alınması gerekiyor. Taze sürgünler olmak zorunda.
Evet.
Malzememiz ne kadar taze ise, ne kadar canlıysa aşı başarısı o kadar yüksektir. Yine kalem alırken dikkat etmemiz gereken şey nedir? Biraz önce bu gül kaleminde de gördük ya hani uyanmamış gözler olması gerekiyor. Yani mümkün olduğunca dipteki sürgünleri kullanacağız. Üstteki şişmiş gözler değil de altlarda kalan ve ortalarda kalan uykuda olan gözler. Kalemlerimizi, aşı kalemleri normalde bir karış 15-20 santim uzunluğunda kullanılır ama dolapta saklayacağımız kalemlerin uzunluklarını mümkün olduğunca fazla tutun. Ya da dolap diye bahsediyorum ama ille dolapta saklamak zorunda değilsiniz. Toprağa da gömebilirsiniz. Kapalı bir alanda tutabilirsiniz. Soğuk hava deposunda tutabilirsiniz. Buzdolabının sebzelik gözünde 4 derece sıcaklık yeterli. Buzdolabının sebzelik gözünde de tutabilirsiniz. Ben ne yapıyorum? Kalemleri kesiyorum. Onları önce bir ıslatıyorum nemli kalabilsinler diye. Sonra streçle sarıyorum. Ya da herhangi bir bezle, kağıt havluyla da sarabilirsiniz. Poşetle bağlıyorum. Birkaç yerine delik açıp dolaba koyuyorum. Orada 3 ay, 4 ay gözler hiç uyanmadan kalabiliyor. Hiç problem olmuyor. Ben Ocak ayında aldığım kalemlerle geçen sene Mayıs ayında hatta soğuk havalar vardı. Etiket koymuşum. Mayıs ayının 20'sine kadar aşı yapmışım. Düşünün. 4 ay, 5 ay yaklaşık kalemler kalabiliyor. Yani bu süreci istediğiniz zamana yayabiliyorsunuz. Hiç problem olmuyor. Diğer şartlarda
Bu aşıları hocam burada yine bir mühendisten şöyle bir şey duydum.
Hı hı.
Genç sürgünler dediniz ya meyve ağaçlarında.
Hı hı. Evet.
Şimdi o mühendis de şunu dedi.
Hı hı.
Genç sürgünlerden aldığın aşı boya gider dedi.
Hı hı.
Meyveye hemen yatmaz dedi.
Şöyle.
Ama dal uçlarından alırsan meyveye daha çabuk yatar dedi.
Hı hı. Evet. Evet. Evet, evet. Çok güzel bir soru. Onu hemen anlatayım size.
Hı.
Şimdi bu ağacımızın gövdesi, tabii bunu kalın olarak düşünün.
Evet.
Genç sürgünden kastım benim. Bu hemen gövdenin üzerinde çıkan taze dallar değil. Çünkü bu dallar nedir biliyor musunuz? Bunlar obur dallardır. Bizim fidanlarda obur dal diye kastettiğimiz dallardır. Bunlar bitkinin üzerindeki bütün besin maddelerini kendileri alırlar ve çok geç meyveye yatarlar. Mümkün olduğunca bu dalları biz kullanmıyoruz. Biz neyi kullanıyoruz? Bu dalların ucundaki sürgünler var ya, bir yıllık sürgünler.
Ha, onlara izah edelim arkadaşlar.
Biz onları kullanıyoruz kalem olarak.
Ha.
Çok güzel bir soruydu bu.
Hı.
Dediğim gibi şuradan mesela şöyle bir sürgün çıkıyor. Bu dalımızın üzerinden şöyle dik büyüyen sürgün çıkıyor. Bunları kullanmıyoruz. Bunlar o bahsettiğim obur dallar. Araziye çıktığımızda aslında meyve ağaçlarında şu an vardır.
Evet.
Onları size göstereceğim. Bunlar obur dallar. Hiç yani kullansak ne olur? Şöyle, tabii ki aşı tutar. Aşı başarısında problem yok. Ama bunlar meyveye çok geç yatarlar. Meyve vermez diye de bir durum yok ama az verim verirler ve meyveye çok geç yatarlar. O yüzden biz dalların ucundaki taze sürgünlerden, yine bir yıllık sürgünlerden kullanıyoruz. Ama dalların ucundaki. Bunlar çünkü meyveye yatmaya hazır, besince doymuş malzemeler oldukları için bunları kullanıyoruz.
Evet.
Yine dediğim gibi malzemelerin mümkün oldukça temiz, hastalıktan ari olması bizim için çok önemli. Çünkü yaptığımız aşı da direkt gittiği anaçta aynı şeyi göstermeye devam ediyor. Hastalığı göstermeye devam ediyor. Bunlar nasıl tabii?
Gözle görüp anlayabileceğimiz şey hastalıklar vardır. Bir de tabii içinde olabilecek bakteriyel, mantari hastalıklar vardır. Onları görmemiz mümkün değil. Ama öncesinde atıyorum bir önceki dönemden işte mesela bir bordo bulamaç uygulanmıştır. Bir gülleci bulamacı uygulanmıştır. Hani bu tür yerlerden alınabilirse, en azından üzerinde hastalık görünmeyen malzemeler seçilebilirse bizim için çok daha faydalı olacaktır.
O şeyi obur dal meselesinden ben bayağı bir kiraz aşıladım.
Hı hı. Evet.
Kendi bahçelerimde.
Hı hı.
Hakikaten onlar çok geç meyveye yattı.
Evet, çok geç meyve yatarlar.
Hatta onunla da ilgili şöyle bir şey duydum.
Hı hı.
Çekişleme varmış.
Çekiçleme.
Gövde çekişlemesi.
Hı hı.
İlkbaharda Mayıs hani ağaç suyu almaya başladığı zaman gövdeye çekiç vuruyormuşsun.
Evet. Hı hı.
Ağaç ben ölüyorum herhalde deyip meyveye yatıyormuş.
Şöyle aslında o.
Onu da yine mühendis yani
Hı.
<laughs>
Evet,
bir
Muhtar, bunu da nereden
doğru.
ziraat mühendisi söyledi.
duydun ya?
Yani
Yok yok.
Var öyle şey.
Bu kitaplarda da geçer vardır.
aha,
Bu doğru. O nedir biliyor musunuz?
Var.
Her canlı gibi bitki de neslini devam ettirmek ister.
evet.
Yaşamını devam ettirmek ister. O yüzden meyve vermeyen ağaçlarda özellikle yapılır bu.
Hı.
Çok keskin budamalar yapılır. Fındıkta da aynı şeyi deneyebilirsiniz. Çok keskin budamalar yapılır. Aynı şekilde o söylediği şey çok doğru. Neslini devam ettirme düşüncesiyle, o korkusuyla kendini hemen meyveye vermeye çalışır. Eğer üzerinde meyve verecek dalı bulunuyorsa hemen meyveye yatmaya çalışır.
Hı hı.
Bu doğru bir yöntem.
Evet.
Doğrudur o yani <laughs> duyduğunuz şey. Fındıkta da aynı şey geçerli, meyvelerde de. Atıyorum mesela hiç olmayacak bir zamanda yani ne bileyim Temmuz'da Ağustos'ta meyve vermeyecek bir meyveyi mesela işte Haziran ayında çok keskin bir budama yaptınız. O korkuyla hemen çiçek açıp mesela Ağustos ayında meyveye yetişebilir yani. Bunlar doğru. Var böyle yöntemler. Hakan abi devam edebilirim.
Bir de ben aşı alırken dedin ya bir yıllık diye, ben altını 2 yıllıktan alıyorum.
Taze sürgünler.
Yani aşı yapacağım kısmı, ucunu bir yıllığı bırakıyorum.
Hı hı.
O daha şey oluyor. Eh,
Şöyle aslında o bir yıllıktan alsanız çok daha aşı başarısı fazla olacaktır. Neden biliyor musunuz? Taze sürgün ya hani. Ne kadar taze ise malzemeniz o kadar başarı yüksek oluyor. Şimdi şöyle yaşlı dokunun kendini yenilemesi, hücre bölünmesi taze dokuya göre biraz daha yavaş. Mesele o. Yoksa tutmaz diye bir durum yok. 2 yıllık, 3 yıllık sürgünleri de aşı yapabilirsiniz. Tutar. Ama verimlilik ve gelişme açısından zayıflık gösterebilir. Yoksa tutmamada bir problem yoktur tabii de.
anladım. Bizimkisi atadan
Hı hı.
O
Aynen.
kalma şey.
yaptığın teknik güzeldi.
Yöntemler.
Geçen sene hep tuttu senin aşılar.
Ben <laughs> yani
Erik aşılar.
<laughs> Şimdi sezonu kalem aşısı sezonu olduğu için önce oradan girmek istedim. 5-6 çeşit kalem aşısı yöntemi var literatüre geçen.
Ulan bir ayrı ne işi
Tutuyor da.
Ama atadan kalma yöntemlere bakarsak aslına bakarsanız onlarca çeşit kalem aşısı yöntemi var. Herkes kendi yönteminde kullanılıyor. Yani benim kitaplarda görmediğim bir sürü aşı yöntemi daha var. Siz de kendi yönteminizi geliştirebilirsiniz.
yani
Ama ben size ilk başta şey anlatmak istiyorum.
yok, ben yani aşının şeyi bakımından söyledim.
Hı hı.
İlk başta en çok kullanılan aşı yöntemimiz dilcikli aşıdır. İngiliz dilcikli aşısı diye de geçer bu aşı. Onu anlatmak istiyorum. Hemen hemen bütün meyve fidanlarında, hatta süs bitkilerinde bile kullanıyoruz biz bunu. Kullandığımız bir aşı yöntemidir bu. Aşı uyuşmazlığına geçelim. Kullanılan bıçaklara da geçelim Hakan abi. Devamıyla vardı.
Aa gidin makaslara bak.
<laughs> Senin o aşı makası oradaydı abi. <laughs> Devam edebiliriz. Biz dilcikli aşısı. Kalemlerimiz dediğim gibi yaklaşık 15 santim boyutunda, üzerinde en fazla 2 ya da 3 göz bulunan kalemler olarak seçiyoruz. Şu sizin şeyinizi kullanabilir miyiz? <laughs>
Kullan kullan.
Kullan, ben onu zaten onun için getirdim.
Şimdi bazı bitkiler yaprak döküyor tabii. Bazı bitkiler de bu defnede olduğu gibi yaprak dökmüyorlar. Aşı yaparken biz bütün bu yaprakları temizlemek zorundayız. Yoksa bütün kuvvet o yapraklara ve sürgüne gidiyor. O yüzden sadece gözü bırakıyoruz ve yaprakların hepsini temizliyoruz. Daha sonra dilcikli aşıda şöyle bir durum var.
Hakan Bey, lambaya basabilir misin?
Anacın ve kalemin mümkün olduğunca birbirine yakın kalınlıklarda olması gerekiyor.
Evet, doğru.
Tam örtüşebilmesi için. Ne kadar yakın olursa birbirine bizim için başarı o kadar yüksek demektir. Sonra şimdi anacımızı açıyoruz.
Aşağı düşmesin de hoca döver sonra.
Temizleriz. <laughs> Şöyle bir kesik. Gördüğünüz gibi. Daha sonra aynı kesiği kaleme de açıyoruz.
Kalemle anaç kalınlığı aynı olması lazım.
Mümkün olduğunca aynı olması lazım. Şimdi şöyle
Aynı
Kabuk kabuğa
bakın.
olmazsa bir tarafını birleştireceğiz.
bir tarafına verirsin.
Onu da göstereceğim şimdi.
Önemli olan kabuklar ne içe ne dışa sapmış olmayacak.
Şöyle. Yani istediğimiz şey o kenar kabukların var ya, birbirine örtüşüyor olması.
Yani bir tarafı tutsa kafi.
Aynen öyle. Birisi götüren, birisi getiren.
Aynen öyle. Daha sonra dilcikli aşı zaten adı üzerinde. Ortasına dilcik atıyoruz. Dilcikten kastımız nedir? Çentik gibi hemen hemen ortasına gelecek kadar boyutta. Bıçağın yarısına gelecek kadar ufak ufak hareketlerle çentik açıyorum. Hem kalemde hem de anaçta. Böyle durumlarda hep diyorum ki iş sağlığı güvenliği, mümkün olduğunca bıçağı tuttuğunuz elinizi sabit tutun, diğer elinizle oynatın ki bıçağın kaçması durumunda, bizim aşı yaptığımız bıçaklar çok keskin.
Hı.
Bir arkadaşımız vardı, günde 3 kere elini keserdi <laughs> aşı yaparken. Orhun amca da hep şey der hatta, ustalık girdi korkmayın. <laughs> Ama yine de olmasın. Daha sonra çentik açtığımız yerlerden birbirlerine geçiriyoruz ve aşımız aynen öyle.
Bak, banttan sarıyoruz.
Daha sonra aşı bandımız şurada.
Peki tükürüklemenin bir faydası var mı?
<laughs> Bunu yapan çok insan var. Diyorum ki <laughs> yapmayın.
Yok, eskiden babalarımız falan yapardı.
Tükürük çünkü şöyle. Evet.
Eline ıslatırdı.
Ya güneş falan olursa yani hemen şey yapmasın,
He?
Banu o
Hayır.
buharlaşmasın.
kalemlerin birbirine geçişini bir tane yakından şöyle gösterebilir misin?
Tabii. Şöyle anlaşılabiliyor mu ikisi birden?
Hı hı. Evet.
Şöyle çentiklerinden birbirine geçiriyoruz.
Tamam.
Böyle.
Ben hiç geçirmeden yapıyorum. Yine tutuyor.
Öyle bir yöntem de var. Bundan sonra hemen onu göstereceğim zaten. Bu meyve aşılarında en başarılı aşı yöntemlerinden bir tanesidir.
Hem rüzgar kırmaz etmez.
Çünkü çentik birbirine geçmesini sağlıyor ya, çok sağlam oturuyor birbirine. Biz bunu cevizde de kullanıyoruz, fındıkta da, kestanede de, aklınıza gelebilecek bütün meyve ağaçlarında.
Bunun bir ismi de Z aşı herhalde, değil mi?
Z aşı da diyorlar. Çok isim var. Yani isimleri değişebiliyor.
Peki kalemlerde şöyle şu kalınlıkta kalemlerde de olur mu?
Kullanılıyor. Burada sadece yani bu parmak kalınlığından daha kalın fidanlarda bunu yapmak zor. Çünkü ortasına çentik açıyoruz ya. Bu defa çok esnek bir fidan değilse eğer o çentik olarak kalmıyor, yarılıyor.
Evet.
Bu defa onu birbirine tutturmak zor oluyor. O yüzden çok kalın fidanlarda bunu yapmak doğru değil. İsterseniz eline dolaştırıp bakabilirsiniz aşıya. Bu aşıda önemli olan kabukların birbirine değmesi.
Bak bakalım. Önemli mi?
Güzel.
Bu hep zannediliyor ki, bunu daha önce de konuşmuştuk hatırlarsanız.
Güzel olmamış yani.
Böyle fidanın özüyle alakalı
Yarma, yarma.
Yarma değil, şurada taş
bir durummuş gibi zannediliyor ama <laughs> fidanın özüyle alakalı bir durum gibi zannediyor aşının tutması ama değil.
Baki abi beğenmedi.
Önemli olan kabuk kısmın birbirine denk gelmesi.
Aynen öyle.
Kambiyum doku orada çünkü. O yüzden kabuklar birbirine yakın olursa aşının kaynaşmaması için hiçbir sebep yok.
Şu an ben biliyorum. Birkaç sezon yaptım da. Tuttu bayağı yani.
Dilcikli aşıda da oldu ki kalemlerimiz birbirine denk gelmedi. O zaman ne yapacağız? Sadece bir tarafı birbirine yapıştırırsak yine bir problem olmaz. Çünkü bitki zaten yaşama isteği var onun. Ona biz yeter ki böyle bir mücadele edecek bir şey verelim yani. Küçücük bir nokta bile tutsa, yani iğne ucu kadar bir nokta bile değse oradan o kaynaşmaya devam edecektir. Şimdi şurada tutan fidanlarım vardı aslında, size onları gösterecektim.
Şey gibi.
Şöyle altı bolu fındığı, üstü çakıl fındık bunların. Sürgün fazla olduğu için ben onları kestim ama size göstermek için getirdim.
Evet.
Bakayım şuna.
Bu Bolu fındığını aşıladık üzerine.
Hı hı.
Büyüme oranı ne kadar?
O büyümeyi budamayla kontrol altında tutuyoruz. Çünkü Bolu fındığı çok güçlü, kuvvetli bir anaç olduğu için normal şartlarda Bolu fındığını bıraksanız o zaten 20 metre, 30 metrelere kadar boylanabiliyor. Yani bu meydandaki çınar ağacını göz önüne getirin. Bolu'da şu an o şekilde ağaçlar var. Bolu fındığı.
Ben orada gördüm de sizde var mı onun şeyini
Evet.
Hı hı.
göstereyim.
Türk fındığı da deniyor.
Fotoğrafı var ama telefonumda internet olmadığı için atamıyoruz. İnternet çekmiyor. Bir dahaki sefere
Şöyle normalde
Aynı selva ağacı gibi
gösteririm hepsini.
evet
Devasa ağaçlar.
gürbürdekli.
Aynen, devasa ağaçlar.
Ama fındığının dibine döküldüğünü bulamadık orada. Çalıştık biz de.
Şöyle bizim fındıklardan çok geç döküme gidiyor, hasat ediliyor. Zaten onu elle toplamak imkansız.
Bu ağaca çıkılmaz ki.
O yüzden aha, aynen öyle döküm zamanını bekliyorlar. Zaten köylü onları topluyor, o şekilde orman fidanlığı onlardan oluyor. Yoksa hasat etme yöntemi yok.
Bu şey deli fındık değil mi bunlar?
Daha ham fındık bunlar.
ham fındık.
Ha, kalın ya.
Aha.
Ham fındıkta köklenme çok derine kadar derine gidiyor.
Burada şöyle bir tane vardı aslında ama.
Kazık köklü bir bitki zaten.
Tam benim aşağıdaki yerin arazisine göre.
Evet. Kazık köklü olduğu için de yani altına kadar gidiyorsa üstte de o kadar gidiyor. Yani potansiyeli yüksek. Yukarı doğru uzanma.
Neyse, tohumunu verir bize bakalım.
Şöyle.
Fındık dediler de biz inanamadık.
Şu Bolu fındığı ağacı.
Geçen sene verdi ama söylemedi formülünü.
Bu Bolu fındığından şeyde Bahçesaray'da da var.
Hep çürüdü şeyde.